Bugün Heron Papi ile birlikte körebe oynuyoruz. Ebenin gözü kapalı ve sadece sesleri duyarak ilerleyecek, değil mi?
Evet, bugün sessiz ol ya da öl oynuyoruz arkadaşlar. Ya sessiz olacağız ya da ses çıkaracağız ve yerimiz belli olacak ve öleceğiz. Başladı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben kurtulanım, yani Survivor'ım.
Ben de Survivor'ım.
Oy.
Ben de Survivor. Oo, onun yanına doğru gittim arkadaşlar. Onun yanına doğru gittim.
Tamam.
Şimdi ses çıkarttığında görünür oluyorsun. Ses çıkartmadığında görünmüyor. Yani görmüyor seni ses çıkartmadığın sürece. Ama ses çıkartırsan nerede olduğunu görüyor.
Vay. Tamam, ben ağacın üstüne çıktım ama körebe gibi, aynı körebe gibi.
Aa, <laughs> hayır.
Sana geliyor.
Geldi. Tamam, ağacın üstündekinin peşine gitti. Dur ben senin yanına geliyorum, bekle. Ben oraya Hop, bu arada bir ses attım arkadaşlar.
Böyle. <laughs>
Arkadaş da attığımız sesi gördü abi. Çıktı, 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 çıktı.
Ay.
Ceren'i yakaladı. Aa, benim peşimde. Benim peşimde.
Hayır, beni yakalamadı ki.
Şuraya doğru kaçıyorum. Arkadaşlar peşimden geliyor. Ha, tamam, yukarı doğru.
Yakalasın, seni yakalasın.
Hayır, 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 hayır. Beni yakalayamazsın. Beni yakalayamaz. Aha, senin peşinde.
Ama beni <laughs>
Ben bir ses daha atıyorum. Attım. <laughs> Çok iyi. Ses attım. Şimdi yanıma doğru geliyor arkadaşlar. Yerimi biliyor benim.
Gelemez ki, gelemez ki.
Oha, geldi. Benim yanıma geldi. Benim yanıma geldi.
Seni indirecek.
Radarına girdiğin zaman görünür oluyorsun. Onun kırmızı halka radarına girmemek lazım arkadaşlar.
Tamam, aslında çok zor.
Bir kere daha yanına gelelim.
Çok zor değilmiş ya. Şöyle.
Evet, o kadar zor bir oyun değil bence de. Yani çok zor değil. Bir ses daha atalım, buraya gelsin. <laughs>
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Bir şey yapmayacağım.
Ah, ne yaptın? Bir şey yaptın sanki bana.
Yo, yapmadım.
Ne yapıyorsun? Aa, beni adamın önüne attı.
<laughs>
Beni adamın önüne attı. Adamın önüne attı beni. Ya öldüm ya. Öldüm ya. Öldüm arkadaşlar ya.
<laughs>
Hayır. Vurma abi, vurma abi. Abi vurma.
Seni aşağıya ittim.
Ses çıkartayım bari. Yerdeyken ses çıkartayım.
<laughs>
10 saniyem var. Başımda bekliyor. Kurtarın. Arkadaşlar yerde benim başımda bekliyor. Öleyim diye.
Ya nasıl yenildin ya öyle ya?
Aa, çocuk tam beni kurtarıyordu var ya arkadaşlar. Tam beni kurtarırken gittim.
Kazandım.
Nasıl öldüm öyle? Vurdun, yumruk attın da ondan.
Nasıl?
Gitmiş Robux'ta yumruğu almış.
Yo, öyle bir şey yapmadım. Yo yo, öyle bir şey yapmadım arkadaşlar.
Robux'la yumruk almışsın.
Yaptıysam söyleyin. Yaptıysam söyleyin yani.
Robux'lu yumruk almışsın.
<laughs> Ya sadece Heron Papi kaybetmiş gördüğünüz gibi. Şimdi hangisini seçsek? Ben restorantı seçtim.
Tamam, ben de restoranı seçiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir haritaymış.
<laughs> Oyun başlıyor. Tamam. Çok iyi bir killer olacağım. Eğer killer olursam gene Survivor'ım.
Tamam, ben de Survivor'ım bu arada. Güzel bir bölüme benziyor. Şöyle köşeye möşeye bir yerlere saklanalım.
Restoran haritasıymış. Tamam, saklanalım birlikte. Birlikte saklanalım.
Şu yukarıdaki havalandırmaya nereden varılıyor acaba ya?
Bak bak buradan.
Aha geliyor.
Oy.
Aha.
Aha.
Nerede nerede nereden?
Bak gel gel gel. Onların çıktığı yere git. Bak buradan buradan. Kız çekil.
Aa, tamam girdik.
Çekil kız.
Ah giremedik. Tamam girdim.
Tam yukarı gel.
Ama bir delikten aşağısı görünüyor. Aa!
<laughs> Bak bak buradan aşağı düşersen aşağı sakın düşme.
Yapma, bana biri vuruyor. Bir şey söyleyeceğim işte. Buradan aşağıya düştüğün zaman.
<laughs>
Aa, buraya iniyormuşuz. Doğruymuş. Tamam tamam.
Evet.
TRT. <chuckles> Çocuk yazar kasanın önünde şu anda. Evet efendim, ne istiyorsunuz? Buyurun. Buyurun efendim.
Killer herkesi öldürüyor.
Ben bir ses daha çıkartıyorum. Şimdi ses çıkarttım.
O aşağıda bayağı herkes öldü yalnız.
Yanıma geliyor. Aha. Aa vurdu. Vurdu. Geri böldük ya. Geri böldük.
Seni kurtarayım mı?
Tam havalandırmanın altındayım. Ama benim başıma geldi. Sen de öldün. Gittin. Gittin. Gitti arkadaşlar.
Ya senin yüzünden.
Gitti.
Seni kurtarayım diye gelmiştim.
Bir dakika şöyle. Aa bu çocuk. Oo, herkes yakaladı.
İyi oynadı.
Bir şey söyleyeceğim. Herkesi yakaladı gerçekten arkadaşlar. Ben öldüm.
Ben de öleceğim.
Hayır ya. Hayır ya.
Seni kurtarayım diye gelmiştim.
Evet. Çocuk iyi oynuyor. Çocuk iyi oynuyor.
Bir kişi var sanırım yukarıda.
Bence de bir kişi kesinlikle vardır. Kaçmayı başarmıştır arkadaşlar.
Ben de killer olmak istiyorum. Bir sonraki el eğer killer olmazsam ki alıp killer olacağım arkadaşlar. Hediye var mı bakalım hediye? O para verdi. 50 para verdi.
Evet.
125 param var ve burada nadir bir crate ya da normal bir crate açabilirim ve bundan da şey çıkıyor. Balta. Vay.
<chuckles> Çok iyi.
Senin kesin çok iyi baltan vardır.
Bende sıradan bir balta vardı galiba. Ya da değiştirdim mi acaba bakayım. Aa evet, bende golden balta var.
Bir kişi kazandı.
Oo. Bir kişi mi?
Evet.
Bir kişi kazanmış. Arkadaşlar bu oyunu kazanmak o kadar kolay değil yani bence.
Okul okul. Bence de okul olsun okul. O herkes restorantı seçiyor.
School, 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 school. Az önce orada oynadık zaten.
Evet, az önce orada oynadık ama herkes gene aynı şeyi seçti.
Neyse bakalım. Belki killer oluruz burada. Ya gene Survivor'ım.
Survivor'ım.
Aa havalandırmayı nasıl zıpladım ben? Havalandırmaya ışınlandım arkadaşlar. Bu sefer yakalanmayacağım arkadaşlar.
Tamam, ben de yakalanmayacağım bu sefer. Aa, çekilin.
Bu sefer geziyoruz.
<laughs>
<laughs> Yerimi uzattım. Aa, beni bir yere ışınlıyor.
Aa, senin ışınlanma gücün var.
Ne oluyor?
Bu oyunda mod var.
Ha, ama şu an elimde muz var.
Benim de elimde tuğla örme şeyi var.
Ha, herkese ekstra bir özellik geldi, anladım.
Evet.
Herkesin bir ekstra özelliği var. Aa, muza ben de basabiliyorum.
Ay, gel gel.
Oha geliyor. Aa, buraya muz yağdırmışlar. Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Buraya duvar örüyoruz. Duvar örüyoruz.
Tamam. Okey. Şuraları muz atalım. O şimdi buraya basacak bu arada killer. Bekleyin bak. Buraya geliyor. O geliyor mu bak. Buraya killer basmazsa bir şey bilmiyorum. Aa da ses attık.
Ama gelemez.
Yerimiz belli artık. Oradan kırarak gelir.
Gelemez.
Aşağıda.
Ay.
Geçemez mi orayı?
Geçemez. Kız vurma bana.
Çocuğu kurtarak mı acaba? Çocuğu kurtaracağım.
Ay muza bastım.
Bekle. Sakın ellemeyin. Kaldırdım. Çocuğu kaldırdım. Nerede killer?
Aferin be.
Killer nerede?
O killer'ı görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Ben ses atıyorum bir tane daha.
Nerede killer?
Aa, killer arkanızda içeri girmeye çalışıyor.
Ay.
Killer orada içeri girmeye çalışıyor. Buraya doğru geliyor galiba arkadaşlar. Aha arkadaşlar onu yakaladı mı? Orada. Hayır. <laughs> Muza basıp düşüyor sürekli. Allah, çıkmaz yola girdim ben.
Nerede killer?
Killer var ya tam arkamızda şu an.
Valla ben yukarı.
Başlangıç yerine.
Tamam ben de geliyorum.
Gitti odanın içine. 20 saniye kaldı. Aa! Geldi gene geldi gene geldi. Killer al muz.
Kaçın.
Muza basıp yürüyemiyor. Muza basıp yürüyemiyor. Şunun üstüne çıkıp burada bekliyorum.
Gel duvar öreyim.
Duvar ör, duvar ör, duvar ör, duvar ör. Buraya, aa, buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi. Zıplayarak girecek içeri şimdi.
Oy.
Aha, Ceren'i yakalayacak.
Muza bastım.
2, 1, 0, 0 da bana vurdu, 0 da bana vurdu.
<laughs>
Arkadaşlar 0 da bana vurdu.
Kaz.
Aa, kazanmışım.
Aa, tamam. Kazandın.
Kazandım.
Kazandın.
Yes.
Ben killer olmak istiyorum ya şimdi. Alayım şimdi.
Hadi bakalım.
Tamam.
School.
Umarım killer olurum. Ya gene.
Ya gene mi bu harita? Kim seçiyor bu haritayı ya?
Ben Survivor'ım.
Tamam, Ceren Killer.
<laughs>
Killer olduğun direkt belli yani.
Arkadaşlar daha fazla böyle video için like atmayı, abone olmayanlar da abone olmayı unutmasın.
Duvar örün.
Örün örün.
Duvar örelim. Duvar örün çabuk.
Örün örün. Duvar örün.
Abi çekilseniz abi. Abi geçemedik. Gir havalandırmaya, hepsini yakala.
Aa,
Hepsi orada.
nasıl ya?
Hepsi havalandırmanın içinde. En az 5 kişi yakalarsın orada.
Nasıl yani?
Çocuk kapıdan geçişi izin vermiyor. Gir havalandırma, hepsini yakala bak. Gerçek söylüyorum.
Yalan mı söylüyorsun?
Herkes burada, herkes burada, herkes burada. Havalandırmaya girsen herkesi yakalarsın.
Kafana şöyle kafana.
Kapının önüne.
Ay bunlar bir ölse.
Bak havalandırmada kapının önünde duruyor. Ya beni nasıl gördün?
<laughs> Arkadaşlar oyunda bug oldu. Ben görüyorum herkesi.
Nasıl ya? Arka aşağıda kaç kişiye vurdun sen öyle?
3 kişiye vurdum. Sizi de görüyorum yukarıdasınız. Ben yanlışlıkla ne yaptım? Güç falan mı aldım?
O zaman herkese bir özel güç veriyor. Sana da gene böyle bir özel güç verdi büyük ihtimalle.
Aa içeri giremiyorum.
İşte demek ki içeri giremiyorsun.
Aa ne yaptın?
Ha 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 ha. Ha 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 killer.
Ne yaptınız? Aa.
Noob killer.
<laughs>
Ah.
Öldüler.
Ah, kaç kaç kaçın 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 arkamızdan geliyor.
<laughs>
Muza bas muza bas muza bas.
Yamuza bastım.
Tekte gir tekte gir tekte girdim. Oh tekte girdim.
Ya arkadaşlar ne yapıyor bunlar?
Aa, aa çekil çekil çekil.
<laughs> Evet. Git bakayım sen. Bak sende bug var yalnız. Bir şey söyleyeyim mi? Vuruyorum vuruyorum ölmüyorsun. Bak vuruyorum. Hile açmışsın.
Ben de beni yakalamışsın gibi görünmüyor. Arkamdasın görünüyor. Tam mesafe var görünüyor. Demek ki biraz daha üstüme doğru gelmen lazım.
Ya hile var bu oyunda.
Kimseyi yakalayamadı.
Ya yakalayamadım kimseyi ve buraya sıkışıyorum.
<laughs> Lay la lay la lay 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 la lay la lay.
Geçemiyorum.
5 saniye kaldı.
Ya bir daha killer olacağım.
5 saniye kaldı.
Bir daha killer olacağım işte.
3 saniye kaldı. Bakalım kimleri yakalamış arkadaşlar. Ha, yakalamış birkaç kişi ama proları yakalayamamış.
Görürsünüz siz şimdi.
Prolar yakalanmamış.
Kendime bir tane shop'tan create açacağım hemen. Oo, balta geldi. Şimdi görürsünüz. Aa, yeni haritaya.
Aa ne güzel bir bölüm burası.
Yeni harita.
Çok iyi bölüm geldi. Survivor havuzlu mavuzdaymış ha. Zıplatıyor mu acaba?
Vay, Allah.
Bunlar bir yere zıp çıkmaya çalışıyor orada ama anlamadım arkadaşlar.
Nereye, nereye?
Burada da kesin bir yerler vardır.
Geliyor. Allah seni.
Evin çatısına çıktılar oradan. Nasıl çıktın kız oradan? Aha hepimiz burada kaldık.
Geliyor.
Nasıl çıktı be oraya? <laughs> Ve buradan çıkmaya çalışıyoruz.
Anneciğim.
Aha.
Nereden?
Aha onu buldu zaten. Onu buldu. Onu buldu. Onu buldu. Onu buldu. Onu buldu arkadaşlar.
Bir el atla çıkayım.
Oo çatıya çıktılar. Çatıya çıktılar. İkisi çatıya çıktı.
<laughs> Çıkılmıyor ki.
Çıksana. Oradan çıkılmıyor. Oradan çıkılmıyor çünkü.
Buradan çıkılmıyor. Gel gel buradan.
Gel gel gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çık çık çık.
Çık çık.
Geriden çık. Geriden çık.
Geriden çıkamıyoruz.
Geriden.
Bak vurulacağız şimdi.
Aha ben çıkıyordum.
Hadi.
Bekle ben çıkıyorum dur.
Tamam hadi hadi. Kafama çık.
Vur çabuk.
Ay! Ne yaptın?
<laughs> Ses attım buraya. <laughs> Ses attım oraya. Oraya ses attım arkadaşlar.
Ay. Gideceğim.
Onları yakala abi. Çatıya çıkmış abi ya.
Aç.
Çatıya çıkılır mı abi? Nasıl çıktınız ya?
Çatıya nereden çıktılar?
Hile açmışlar. Bir de buradan balkona geliyorsak. Aa buradan balkona da çıkılmıyor. Nereden balkona çıkıyoruz?
Nereden çıkıyoruz?
Şaka mı bu? Abi çocuk nereye girdi?
Aa!
Ha, bunu havalandırmaya girdi.
Çocuk yanımda.
Aa, buradan aşağı düşülüyor.
Ay!
Aha.
Yardım. Yardım abi. Havalandırmadaki abi geri gel. Banyodayım abi. 8 saniye kaldı.
Bekle.
Öldüm, gelme. Öldüm, başımda dikiliyor. Öldüm. Bak.
Kanka bana da yardım etsen.
<laughs> Ya.
Bana da yardım etsen ben de çıksam kanka. Ses attık.
<laughs>
Beni de yakaladı, beni de yakaladı, beni de yakaladı.
Ya niye ses attın? Ana, haritanın dışına çıkmış kız.
Evet, bir tanesi hile açtı gerçekten arkadaşlar. Haritanın dışına atlamış. Nereden atladı? Çatıdan kaçtı o.
Haritanın dışında olan iki kişi var şu anda. Bu nasıl olabilir?
Evin çatısına çıktılar. Çatıdan aşağı atladı uyanıktan.
Ama çatıya nasıl çıktılar?
Birbirlerinin üstüne çıka çıka.
Bu bir hile açmışlar.
O ve o kız kurtuldu. Bane ismi bir tanesi.
Son tur bir tane daha killer olmak istiyorum ve bu sefer herkesi öldüreceğim.
Evet. Tamam hadi bakalım.
Görürsünüz siz şimdi. Bak bak.
Hadi bakalım başarabilecek mi?
Aha Oo.
Oo, güzel bir bölüm daha geldi.
Çok güzel. Ben gene killer. Ben gene diyorum killer'ım. Benim baltam vardı. İnşallah onu takmışımdır. Yeni balta almıştım buzlu. Onu takmadıysam takıp hepinizi avlamayı düşünüyorum. Evet. İşte buzlu baltamla. Aha!
Ya dakika bir gol bir beni buldun ya.
<laughs>
O benden var ya. Ya hemen gelip garajdan gir gir oradan havalandırmaya gir, hepsi orada. <laughs> Herkes orada. Herkes içeride. Arkadan gitmen lazımdı.
Şimdi buraya gelirler falan. Şurada bekleyeyim bari. Nereye gidiyorsunuz bakayım siz?
Gidemedik, öldüm.
Öldüler. Tamam. Şuraya gideyim de bir kişi vardır belki. Ses çıkar. Kızı vurdum. Bakayım başka var mı? Bak bak. Orada bir kişi görüyorum. Onu yanına gideyim. Şöyle bakayım bir. 3, 2, 1. O öldü. Bu odaya giriliyor mu? Girilmiyor. Buraya bakayım. Burada kimse var mı? Burada kimse yok. Hile yapanlar gene var mıdır sence?
Vardır. Kesin bir yerlere gizlenmişlerdir.
Bakın biri arkamdan gülüyor. Ya bir kişi var, bulamıyorum. Gördüm onun nerede olduğunu. Nerede olduğunu gördüm ama neden bulamıyorum?
<laughs>
Nerede olduğunu ne olur söyle.
Tam orada.
Nerede?
Otoparkta arabanın üstünde. Kaçtı. Diğer odaya gitti şimdi sen oraya gelince.
Ya yalan söyleme bak.
Evet, koltuğun orada bak, tam arkanda işte. Tam önünde şu an, evet orada. Bak ya orada evet. Vurdun işte, yakaladın. Aa, bir tanesi hile açmış.
<laughs>
Evin çatısına çıkmış Ceren.
Aa, nasıl olabilir bu arkadaşlar? Evin çatısına nasıl çıkıyor?
El Noob Sit God denen çocuk havalandırmadan çıkmış arkadaşlar.
<laughs> Nasıl yaptı?
Nasıl yaptığını bilmiyorum. Onu hayatta bulamazsın, onu kazandı. Bu hile açtı. Evin çatısındaydı aynen.
Ay. Ben bu kızı da öldürdüm ama ölmemiş. Vay be.
Aa, çünkü yerde yatıyordu. Ölme süren var ya yere düştüğünde.
Aa, doğru, doğru, doğru.
Evet.
Son turumuz. O zaman son tur birlikte kaçalım.
Tamam.
Hadi birlikte kaçalım. Belki sen killer olursun.
Gene aynı bölüm geldi.
Belki sen killer.
Aa, ben killer oldum.
Ay.
Gerçekten killer oldum.
Oy. Altın balta almış kendisine.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, canınızı kurtarın.
Nereden çıkıyorsunuz dostlar? Bana da gösterin.
Ya bak gene oraya gidecekler ya. Arkadaşlar oraya gidip hile yapıyorlar.
Ben yanlışlıkla duvara sıkıştım. Ne yapacağım?
Duvara mı sıkıştın?
Duvara sıkıştım kaçayım <laughs> derken. Heh, tamam, düzeldim. O hileyi nasıl açıyorlar acaba?
Gerçekten bilmiyorum ama galiba hepsini yakaladım.
Oha, herkes öldü birden. Ana!
Bir tane birisi var.
Ay, kaçın! Kaçın!
Bir tane birisi var. Diğerlerini kurtarmaya gitti gibi. Onu da bulacağım.
Ay, bana vurma, bana vurma.
Yani şuradaki çocuk.
Ya.
Bu çocuk zıplaya zıplaya gidiyor arkadaşlar. Yani öyle oynanmaz ki öyle. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Hadi çatıya çıkan çıktı mı acaba gene?
Bilmem, görmedim.
Çatıya çıkan çıktıysa ona bir bakalım. Çatıya çıkan çatıdaysa bir bakalım ona.
Öldüm.
Çatıya çıkan çıkamamış.
Herkes öldürdü ya.
Kesin çıktı o arkadaşlar. O yok gene burada.
Hayır, kazandın. Kazandın.
Aha, çıkamamış.
Nasıl kazandın ya?
Yes.
Herkes öldürdü.
Çünkü haritayı biliyorum. Kimsenin çatıya matıya çıkmasına izin vermeden hızlıca hepsini yakaladım.
Vay be.
<laughs>
Umarım beğenmişsinizdir. Bugün körebe oynadık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.